Selamünaleyküm. Değerli YouTube seyircilerim. Şimdi size burada yine aynı benim sevdiğim topuzlu bir sistemi nasıl daha fazla rezil olduğunu göstereceğiz. Ayrıca daha önceki videolarımda 19 karbüratörün arkasından alınıp da nasıl surat yapacağını göstereceğiz. Bir ustanın biri denemiş. Ben bu ustayı tanıyorum, biliyorum. İsim vermiyorum. Bazen iyi yapmış, bazen kötü yapmış. Şimdi önceki videomdan şimdiki videoyu seyrederseniz tam olarak ne demek istediğimi anlarsınız. Topuzlu motor iyi olur ama böylesi iyi olmaz. Hiçbir zaman için tavsiye ettiğimiz bir şey değil. İşte herkes kendi bildiğini yapıyor. Acaba mı acaba mı arayış içerisinde. Para vermemek amacıyla daha az maliyetle daha fazla nasıl para kazanırız diye bazı ustalar da bunları yapıyorlar. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Olmuyor. İşte aynen bizi buluyor. Şimdi videoda göstereceğim ne olup olmadığını. Hadi bir bakalım. Şimdi abicim, bu bizim Konya merkezimizde Kadirci abimizin sol motor, sağ motor, elektronik gayet güzel. Topuzlu motor, işte topuz da burada. Tamam. <laughs> Şuraya görünce biraz gülesim geldi de ondan ona güldüm, yanlış anlamayın. Bakın abicim. Topuz sistem güzel. Ama bilirsiniz az çok. Bakın bu adam ne yapmış. Kırangı bir nevi kırılsın, buradan bozsun diyerekten zede vermiş, zarar vermiş, yara vermiş ya, yara, yara. Alın bu da aynısı. Yani bu kadar bu altın üstüne ayarlamak için illaki buna gerek yok. Hani pistonun biri aşağıda biri yukarıda olur ya. Bunu yapmak için illa bunu yapmaya gerek yok. Şunu yapmaya gerek yok. Bunu usta olan bilir, bilen bilir. Yapan düzgün yana istese yapar. Bakın bu da topuzu. Şurası sıkacak, tamam doğru. Bir de içine buraya top şey atmış, kama yatağı açmış. Bakın kırılan kamalar içinde hala zaten. Görüyorsunuz. Ayrıca topuz iyi de böylesi iyi değil. Az çok bilirsiniz. Bir insan bir şey tuttuğu zamanlarda iki eliyle mi daha rahat asılır, tek eliyle mi daha rahat asılır? İşte eğer bunu böyle yararsan buraya zarar verirsin, tek ele biner. Tek güççe asılır. Tuttuğu dal kırılmış olur bir nevi, öyle diyeyim. Bu da aynı öyle. Ayrıca bakın, bu arkadaşımız, bu ustamız sağ olsun, burada neler yapmış.
Denk getirememiş. Bunu yapacağını şuralardan oyna. Şunun ağzı buna tam denk gelmiyorsa buradan oyna. Şunların deliklerden oyna. Bunu denk getir. Buraya oynamana gerek yok. Bu da güzel. Hadi bunu da geçtik. Bu çok önemli değil ama olsun, böyle olmasın. Önceki 19 ayar karbüratörlerimde söylemiş olduğum ayar. Bakın. Bu adam bunun içerisini, bak burasını komple şuradan tornaya bağlamış. Buradan güzelce tornadan tam teknik, simetrik bir şekilde almış. Bu çok güzel bir ayar. Ama bunun kendine göre içeriden, memelerden, yan memelerden ayarları var. Bunları yapmazsan bu ayar 5 para etmez. Bakın tam yerinde ve zamanında bırakmış. Bak sarı iç memenin tam dibinde bırakmış. Zaten ben de yapsam böyle yaparım. Ama biraz daha şu ağızlar havşan olur. İçeri odaya biraz daha, yani şöyle düz değil. Şöyle olur biraz daha. Bakın ne diyorum? Şöyle düz değil. Biraz daha şey olur. Ne kadar ağzı geniş olur da rahat hava alırsa, sert hava alırsa o kadar motorun performansı artar. Bakın bu da böyle. Hatta biraz fazla almış bunu da. Buralarda biraz kırmış. Önemli değil. Onlar düzelir. Bunlar çok fazla önemli bir şey değil onlar. Yani demek istediğim şey arkadaşlar. Topuzlu motor iyi olur. Dayanıklı olur. Serin olur. Rahat olur. Güzel soğur. Ama topuzun da böylesi iyi olmaz. Böylesi iyi olmaz abicim. Kim ne derse desin. Bunu yapan bir Konyalı ustamız. Bunu biliyorum ben. Çok iyi biliyorum ben. Hatta yaparken de birkaç sefer gördüm. Kendi dükkanda gördüm. Dedim ben böyle yapıyorum. Tamam eyvallah dedik. Sen bilirsin. Ondan sonra ne oldu? Ustam topuz sıyırdı. Ustam motor tekleme yaptı. Ustam şu oldu. Ustam bu oldu. Beceremez. Bu adam yapamadı. Kime gidelim? Ustam Güven'e gidelim. Ustam Güven'e bildiği gibi yapar. Evlat elif biner. Durum bu. Herkese hayırlı günler, iyi akşamlar, iyi seyirler.